Herkese merhaba, ben Çağatay. Bugün sizlerle Tlauncher nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Alttan bir kanala abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Tlauncher nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google'ı açıyoruz. Google'ı açıyoruz. Sonra buraya Tlauncher yazıp aratıyoruz. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Tlauncher.org. İlk çıkan siteye tıklıyoruz bakın. Tlauncher Download Minecraft Launcher diyor. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bunlar çıkıyor. Bunları ama ellemeyin siz. Aşağı indikten sonra şurada böyle Download TL yazıyor. Buna tıklayın. Tıkladıktan sonra zaten inecektir arkadaşlar. İndikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra böyle bir ekran çıkar. Kırıyorsunuz falan işte. Ondan sonra böyle bir ekran çıkar arkadaşlar. Buradan böyle isminizi şuraya yazıp ondan sonra da şuraya versiyonu seçip buradan indiriyorsunuz. Ondan sonra da açılıyor arkadaşlar. Ve öyle oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Haydi o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.